Gideceğin yeri bilmedikten sonra rüzgâr dostun olsa neye yarar? Savrulur gidersin. Ne istediğini bileceksin. Geleceği hedefleyeceksin, araştırıp öğreneceksin. Karar verirken çok düşüneceksin. Yok, böyle davranmaz da gelişi güzel yaşarsan bir gün kendini hiç arzu etmediğin bir yerde bulabilirsin. Devletler için de durum aynıdır. Güne göre değil, geleceğe göre planlar yapılmalıdır. Günlük değil, yüzyıllık programlar hazırlanmalıdır. Yoksa ayakta kalan devletlerden değil, yok olup giden devletlerden olunur. Hikaye buna güzel bir örnek. Rüzgarla yaprak dost oldular. Artık rüzgar savurmuyordu yaprağı. "Söyle dostum, nereye istersen oraya götüreyim seni" dedi rüzgar yaprağa. Yaprak düşündü taşındı, aklına hiçbir şey gelmedi. Tekrar sordu rüzgar: "Hadi söyle, seni istediğin yere taşıyayım." Tekrar düşündü yaprak, aklına yine bir şey gelmedi. "Bilmiyorum rüzgar kardeş, aklıma hiçbir şey gelmiyor, sen söyle" dedi. Rüzgar, "Gideceğin yeri bilmedikten sonra rüzgar dostun olsa neye yarar? Savrulur gidersin" dedi ve bildiği gibi esti tekrar. Yaprak yine savruldu. Üstelik de bu sefer savuran dostuydu.